Öyle.
Tamam, sana ayarlarız bir araba, tamam mı?
Tamam.
Ediz abi Su Sugo'yu sattın mı sen?
He. Oğlum hiçbir şey dikkatini çekmedim senin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aynen, ben de baktım da satmışsın.
Sakin olun.
Sana küçük bir şey söyleyeyim mi? Spoiler.
Yenge ne?
Söyle abi.
Can abi.
Aa, dur bir dakika Can. Sugo'nun şasi numarasını buna işlettim. Ben diğer yeni yaptırdım arabayı işte.
Ben ne gördüm Twitter'da?
Ne gördün?
Ee,
Eyvah, sıçtık şu an. Şu an sıçtık. Ne gördün?
Vay be.
Çok mantıklı değil mi?
Ben size sıkışmak yok demedim mi?
Aynen.
Can abi sıkışmıyordu ki, şop yapmışlar.
Melodi.
Vallahi şop yapmışlar.
Lütfen kurum yapma.
Sıçtık.
Bahtiyar.
Yalan söyleme.
Benim bir arabayı bir sevebilirim.
Efendim?
Hadi ben gittim.
Yalan söyleme.
Haydi görüşürüz.
Ağzında- Teşekkür ederim.
Dikkat et kendine Ponçik.
Bahtiyar.
Görüşürüz.
Efendim.
Ben Can'a demiştim.
Şu oğlum motorun farları değişti kendi kendine bir baksana.
Bana demedin mi?
Ponçik yes.
Döndü.
Aa, kafamı vuracağım. Aa, kafamı.
Ol işte. Bana ponçik demezsen ölürsün. Tamam mı?
Tamam, sen benim ponçiğimsin, hadi bak.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Evet.
Kendi kendine.
Allah Allah.
Ediz alacağın ampulü sikeyim.
Siktir değil.
Değil ateş.
Can abi. Biz şey yaptık. Sıkışabiliyor muyuz diye baktık, ondan sonra indim hemen.
Abi.
Efendim.
Tamam.
Yayına çıkacağım ben daha, haberin olsun.
Harbi mi?
Aynen yayına.